Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle klasik modda Helcurt oynuyorum. İlk önce Blue Buff alacağım çünkü karşının Gusion minyon ittirecek diye düşünüyorum. Evet, haklıyım. Bizimkiler de verdi sağ olsun. Neyse. Kesip açılacağım. Zaten ilk levellerde Helcurt'un hasarı çok yüksek. Düzgünce ve çok ölmeden dönersem taşıyacağım. Takım da yardım ederse tabi. Tek başıma imkansız. Red'i de keseyim. Sonra yapacağız bir şeyler. Aşağıdaki ormanda kesersem dört olacağım diye düşünüyorum. İnşallah olabilirim. Bakalım. Aa, olmadı. Burayı da keseceğim. Karşının Gus büyük ihtimalle mavi kesiyor şu an. İlk önce red'i keser diye düşün. Aa, öyle yapmamış. Neyse. Sorun olmaz. Oradan bir minyonu ittirip bu ormanı alacağım. Almayayım ya. Yürüyüvereyim. Kill killdir. Gusion burada düştü abi. Düştü. Kesin. Yok, kaçıyor gibi. Yok, kaçmaz ya. Ben bundan bir alırım. Hı. Saldır. Evet, attım. Alamadık. Takım yüzünden abi niye girmiyorsun tank? Bir yazayım asla. Yazayım ya. Tekrar kapatayım da. Sonra çok küfür ediyorlar oyunda. Leslie iyi şey yaptı ama bir kere daha vursaydı kill almıştı. Neyse. Ben de gene buff'ları döneyim. Hızlandırmayı da keseyim. Karnaya veya bakayım bir dur. Bir keselim de.
Şu ormanda keseyim. Onlar, onlara bir saldırı atayım ben. Saldırsınlar. Ben de geleyim bir konayım. Abi saldırmıyor adamlar ya. Niye saldırmıyorsunuz? İlla ben geleceğim öyle. Ha, başlamışlar lan. Günahlarını aldık. İnfaz attı. Salsa ne olur ya, bir kill ya. Kaplumbağayı da kesip devam edeceğim. Gusion'a basayım diyorum. Ama kayboldu. Aşağı adam dalga geçiyor Leslie ile resmen. Leslie de ne yapsın? Dalga geçiliyor. Su doldurayım bir dakika. Onu hareket ettim. Neyse bunu da düşürürüm. Çok vuruyor. Kesin çalacak Leslie. Bak. Su doldurmuyorum aslında. <laughs> Nasıl hareket edeceğim? Oha. Abi niye küfür ediyorsunuz oyunda? Kapat işte, kapat. Yazayım da dur. Ya keşke vurmasaydın da gö- görseydin ya. At abi. Kapat şunu da yüzüne. Ha bak, mavi almış kıskanç. Şey zannediyor, ben ilk başlarda oynayıp sonradan bırakacağım zannediyor. Öyle olmayacak. Bir ortalarda gibi bir düşerim diyorum. Yani öyle düşünüyorum. Olursa artık.
Hiç uğraşmayacağım. Kaç. Orta özelliği attım. Damage'imi vurdum. Kaçmaya çalışırken tekrar döndüm. Çalacaktım. <laughs> Çalamadım. Red'e yardım. Red'e yardım. Pençeyi niye bastım ben? Cık. Of ya. Adamlar bak. Kaplumbağayı çalacağım, görürsün. Adama bak. Bana Red'e yardım etmiyor. Kaplumbağaya saldırıyor. Orada düşeceksin oğlum sen. Yani ben ya çalamayacağım ya da sen düşeceksin. Bak. Adamlar gördü. Kaplumbağa, özür dilerim. Kaplumbağayı bozmak yerine umurumda bile değil şu an. Bunu küçük ormanı kesip çıkacağım. Ya bak red de gidiyor. Hızlı koş koş koş. Alamadım. Boşa ulti bastık ya. Boşa ya. Ben de bunu alırım. Görürsün. Neden alıyorsunuz ki? Abi insanlar çok kötü ya. Çok kıskanç. Şuna bak. Takımı ben taşıyorum şu an ama adam bunu da salmıyor ki. Ah, aldı. Pençe olsa görürdüm. Yazmayacağım. Yazmayacağım. Düşsün o, öyle saldıracağım. Bekliyorum abi, yani ne yapayım? Yani keseyim şu küçük ormanı. Altına düştüm onlar yüzünden. Bekle, maviyi salmazlarsa tabii böyle olur. Ha bak, bir de şey veriyor. Sanki salacağım ben. O kadar şey yapmışım. Barat beni görmesin. Barat da sanki Baran dermiş gibi. Aa, düştün abi sen. Uğraşma yani, kesemezsin. Bir de kaçmaya çalışması yok mu? İyi oyunumuzu da atalım. Kule ittireceğim. Yo minyon, pardon. Pardon minyon.
Küçük ormanı kesip Aa, red varmış lan. Ne yapayım küçük ormanı? Blue'su da çıkacak Gusion'un birazdan. Böyle olacağı için diyeyim Blue kesin ben de. Bizimkiler salmıyor. Karşı salıyor. Abi ne kadar centilmensiniz ya. Barası bir gördü sanki beni. Ondan ona vurdu. Bana dönsün diye. Gus düşüreceğim ben. Onunla hiç hoşum olmaz. Zaten tank gibi bir şey. Çok su içiyorum. Bir de nefes nefese kalıyorum. Çok sıkıntı. Dilim damağım kuruyor konuşurken. Neyse. Ben gene mavimi döndüm. Gusa bırakmayacağım. Yani bırakmadım zaten. <laughs> Kestim gördünüz. Buradan bir gold yapalım. Yengeçini de alalım. Onu alayım mı? Ha, Fraska'da kaldı. Hiç. Geçenlerde abi biri şey yorum yazıyor. İki defa yazdı. Yabancı link gönderiyor. <laughs> Ben de biliyorum kötü bir şey olduğunu. Direkt siliyorum. Siz görmüyor olabilirsiniz ama direkt kaldırıyorum yorumu. Çünkü kötü yani. Büyük ihtimalle karşı taraf bırakacak çünkü çok öndeyiz. Ya önde değiliz de baskılıyız yani. Adamlar bizi tekken kesiyor. Ha bak bak. Mesela Barat'ı nasıl